E, bir süreden beri e, Zafer Partisi'ne yönelik, yani iki sene bir süre öyle ifade edelim tam, çok yoğun bir e, psikolojik operasyon, e, komplo girişimi var. E, bizi bir şekilde açığa çekmek istiyorlar ve e, bunun üzerinden de e, partimize yönelik hukuki operasyonlar yapmak istiyorlar. Neden? Çünkü e, Kasım iki bin ikiden bu yana Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'nin gündemini hep belirlemiştir. Ve çok nadir Recep Tayyip Erdoğan'a rağmen Türkiye'de bir gündem oluşmuştur. Bunu ilk kez e, Zafer Partisi değiştirdi. Küresel ve yerel bir uzlaşma vardı. Türkiye'nin göçmenistan olması konusunda. Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri, İsrail, Soros gibi yapılar sığınmacıların Avrupa'ya gitmeden mümkün olan en büyük bölümünün Türkiye'de kalması konusunda anlaşmışlardı. Avrupa Kalesi'nin önünde Türkiye bir hendek olacak, sığınmacılar, kaçaklar burada toplanacaktı. Geri kabul anlaşmasıyla Türkiye esasen Avrupa'nın Ruanda'sı olmuştu çok uzun yıllar önce. Ve içeride de A K P iktidarı bu insanlara, sığınmacılara, kaçaklara zaman içerisinde vatandaşlık verecek bir stratejiyi benimsemiş, sığınmacılara yönelik entegrasyon planını da iki bin on sekiz iki bin yirmi üç stratejik e, bir planlama başlatmıştı.